Merhabalar. Minyatür dersimizin ikincisinde basit yaprakları uygulayacağız. Basit yapraklarımız en temel yapraklarımızdır. Basit yapraklarımızın örneklerini yapıp uygulamalarını hep beraber devam ettireceğiz. Basit yapraklarımız tomurcuk yapraklarımız olacak ve en temel olan filiz yapraklarımız dediğimiz başlangıç yapraklarımızı uygulayacağız. Ve bu filiz yaprakların kullanışını sizlere ağaç üzerinde sunmuş bulunuyorum. Yaprağımızı düzenlediğimiz alanda hemen uygulamaya geçelim. Yine tam doldurmayayım, sizler ayarlarsınız. Bakın, her basit yaprağın minyatürde kullanış, uygulanış yerlerini gösteriyorum. Tepeden bakışını görüyorsunuz, kuş bakışı görünüşünü ve düşürme tekniği vardır minyatürde. Tepe taklak dönmüş şekilde yaprağı görürsünüz. Yine birkaç taşla basit yaprağı yerleştirip ortadan çiçeklerinizi çıkartacaksınız. Tabii bu çiçekleri daha sonra uygulayacağım ben çiçek dersinde. Birçok örneğiyle yine devam edelim. Uygulamalar devam etsin. Basit yaprak bu sefer yer bitkisi olarak karşımıza çıksın. Yani ondan çıkan bir yaprak öbeği gibi düşünelim.
Zemine yerleştirdik. Ve bu basit yapraklara uyguladığımız tasarımdan sonra çiçekler girecek. Şimdi basit bir topak ot yapalım. Yine basit yaprağımız küçüldü. Ne demiştik minyatürde? Onun boşluğuna diğerini yerleştirmek vardır. Boşluk üzerinden devam ederseniz daha iyi sonuç alırsınız ve daha da dengeli yerleşir çiziminiz. Topak otluğumuz, bebek otluğumuz, yer bitkimiz oluşmuştur. Diğer basit yaprağımız olan tomurcuk yaprağımızla devam ediyoruz. Biraz büyük çalışalım. Net görün. Bu uyguladığım e, yapraklı yer bitkileri daha çok farkındaysanız çiçekleri olmayan yapraklarla çalıştığımız yer bitkileri. Üçüncü basit yaprağımızı boşlukta çalışayım. Tek dilimli bir kere daha çalışayım. Net görün. Ya da iç bükey, dış bükey, bükey olup iki dilimli Yine iç bükey dış bükey iki dilimli yapraklarımız. Diğer tarafa da çalışalım. İki dilimli yapraklarımız. Şimdi tekrar bunu tek dilimli ilk önce yer bitkisi olarak uygulayalım. Buna birleşik normalde devam etmez ama ben size örnek olsun diye iki dilimliyi de zeminimize uygulayayım. Ve ışığa kırılma yapan hareketlerini de yapabilirsiniz. Yaprağın ışığa kırılması tezhip ve minyatür sanatında estetiği ortaya çıkartan bir tavırdır. Yapraklarımız aslında hareket olarak birbirine çok benzer. Sadece kıvrımları ve e, dilimleriyle değişik tavırlarda çizeriz. Bunları sayfalarca devam ederek çizmeye devam edin. Her birinden şöyle basit bir şekilde yine örnekler size sunayım. Ne kadar fazla çizersek o kadar fazla elimiz alışır. Şimdiye kadar öğrendiklerimize bakın çizdim. Bugün öğrendiğimiz farklı olan yaprağımız iç bükey dış bükey çizmemiz ve ona yine iç bükey dış bükey karşılık vermemiz. Ee, ışığa kıvrılan uçlar, güneşe dönen yaprak uçları estetik olarak minyatür sanatımızda bizlere çok yardımcı olacak. Bugün yine yeni öğrendiğimiz çift dilimli yaprağımız. Estetik dönüş yapalım. Sağlı sollu yaparsanız çalışmalarınızı her zaman eliniz iki tarafa çizmeye de alışır. Bir basit yapraktan çıkan ikinci bir yaprağımızı çalışacağım hemen. Dilimli dişli yaprağımızdan bakın, isterseniz tek yaprak büyüklüğünde çizdim noktalı olarak. Dilimli dişli yaprağımızın atışlarını attım.
Ve üç farklı yaprağı birleştirmiş oldum. Hepsinin tavrı aynıydı fark ederseniz. Hemen tekrar dönelim yaprağımıza. Bakın aslında bu bir yaprak, bu bir yaprak ve tepesindeki bir yaprak. Üç ayrı atışla tek yaprağı birleştirmiş olduk. Şu zamana kadar öğrendiklerimizi hemen uygulayalım. Sizler de görün istedim. Bakın her birini yerleştirdim. Hepsi basit yapraklar. Basit yaprakların zemine dengeli bir şekilde yerleştirilmesi. Hep e, dengeli yerleştirmeye, sayılarının eşit olmasına dikkat edin. Taş üzerinde yine basit yaprağın tepetaklak görünüşü minyatürde özel bir çalışmadır. Sazlık şeklinde ve üzerinde yine basit yapraklar. Çeşitler çok fazla. Yalnız üslup aynı dediğim gibi. Sizlere yine en temel yaprak atışlarını öğretiyorum. Öğrendiğimiz damla yaprağımız vardı. Onu bakın daha stilize ederek çimlere oturturduk. Eğer yapraklarımızı sazlık şeklinde yapıyor isek her zaman çıkışlarına dikkat edin. Bir merkezden çıkıyormuş gibi olsunlar. Yaprak öbeklerimiz bakın dişli yaprağımızın bir örneği bizim için. Dişli yaprağımızı yapmış idik. Onu sağlı sollu merkezden çıkışlarla bir yuvarlak içerisinde oturtturduk. Eğer bir yuvarlak içerisinde dengeli oturtmak istiyorsanız ilk önce yuvarlağınızı çizip onun içine merkezden başlayarak da gidebilirsiniz. Tek tek basit aşamalarını gösteriyorum. Yine uyguladığımız zemin doldurma için yaptığımız salyangozlarımız, çimlerimiz, basit yapraklarımız, basit yaprak öbeklerimiz, damla yapraklarımızla birlikte yine uygulamış şekilde sizlere sunuyoruz.
Bakın buradaki çalışmalarda genelde çiçekler kullanmıyorum. Bundan sonraki aşama çünkü minyatürde çiçekler. Genelde yaprağı yaprakla uyguladığımız örnekler size sunuyorum. Daha çok estetik dönüşler yapın. Estetik dönüşler her zaman tavrımızda daha güzel sonuçlar almamızı sağlar. Hemen örnekleriyle basit yapraklarımızı orijinal falnamede el yazmasında görelim. Bakın yine basit yapraklarımız çiçekle bütünleşmiş halde. Yine gördüğünüz gibi bir basit yaprak. Bakın basit yapraklarımızın taşlar üzerinde uygulanışı, dilimli yapmıştık ya, üç dilimli o yaprağımızı şimdi örnekte görüyorsunuz. Falnamede net bir şekilde basit yaprak ve taş üzerinde öbek halinde sunulmuş hali. Şimdi sadece yapraklara bakmanızı istediğimi söylemiştim. Evet, basit yaprakta Hazreti Yusuf'un balık karnından çıkışında kendini dinlemesi, dinlenmesi diyelim. Ayrı bir el yazması. Basit yaprakta taş üzerinde uygulanış biçimi. Bugünkü dersimiz bitmiştir. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.